Fatih Topkapı Mahallesi Emek Sokak'ta bulunan bir apartmanın giriş katındaki dairede geçtiğimiz çarşamba günü sabah saatlerinde yangın çıkmıştı. Çevredekiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine itfaiye ekipleri geldi. Yangını kontrol altına aldı ve daha sonra söndürdü. İtfaiye ekipleri evde çok sayıda kutuda ilaç gördü ve bu durumu polis ekiplerine bildirdi. Polis ekipleri evde yaptığı incelemelerde ilaçların soğuk zincir şartlarında saklanması ve steril ortamda bulunması gereken kanser ve diyabet ilaçları olduğunu tespit etti. Polis ekipleri durumu Güvenlik Şube Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Olayla ilgili Suriye uyruklu bir kişi yakalandı ve gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Suriyeli uyruklu kişi Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edildi. Ve polis ekipleri Fatih Belediyesi temizlik görevlilerinin yardımıyla ilaçları yangının çıktığı evden dışarıya taşıdı sevgili izleyenler. Ele geçirilen ilaçların sayımı yapılarak çuvallara dolduruldu ve o anlarda polis kamerası tarafından işte böyle kayda alındı. Ele geçirilen iki bin beş yüz yetmiş üç kutu ilaç Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde basın mensuplarına da gösterildi.